Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Rusya'ya gidiyoruz. İlginç görüntüleri görmektesiniz. Paralı asker grubu Wagner'in kurucu başkanı Prigozhin'e yönelik an itibariyle bir operasyon düzenleniyor. Kendisinin malikanesinde çok sayıda peruk, silah, pasaport ve çeşitli şeylerin ele geçirildiği yönünde Rus medyası İzvestia'da gerek görsel gerekse de yazılı olarak haberler paylaşılmış. Baktığımızda peruklar dikkat çekiyor. Ülkemizin başarılı Libya operasyonunda Wagner güçleri geri püskürtülmüştü. Kendisi bir Hafter'in askeriymiş gibi bir peruk da takmış ve Libya Ulusal Ordusu üniformasını da giymiş durumda. Çeşitli fotoğraflar dikkat çekiyor. Rus medyası Prigozhin'in malikanesinde helikopter pisti, yüzme havuzu, sauna, spor salonu ve hatta bir sağlık ofisi olduğunu ifade ederken kendisinin görüntüleri sosyal medyaya düşmüş durumda. Rus devlet medyası İzvestia'ya göre her ne kadar Putin ceza davasını geri çekse de kendisine açılan soruşturma devam ediyor. Bilindiği gibi Prigozhin'in önce Belarus'a gittiği, daha sonrasında müzakere yapmak için Petersburg'a geldiği duyurulmuştu. Son günlerde Belarus'ta Wagner'e ayrılan kamplardan da çeşitli görüntüler paylaşılırken video çok ilginç. Özellikle en çok dikkatimizi çekenler silahlardan ziyade Wagner grubunun başkanının perukları olmuş durumda. Kendisinin bir gizlenme ustası olduğu yönünde de çok sayıda haber paylaşılıyor. Bu arada Wagner'in Afrika'daki faaliyetleri devam ediyor. En son Çinli jeologları Afrika'da kurtardıkları yönünde Çin'den teşekkür aldıklarını da hatırlatalım. Rusya-Ukrayna savaşının en önemli kırılma gruplarından paralı asker grubu Wagner'de en son Bamut'u ele geçirmiş. Daha sonrasında Rusya'da darbe yapmaya çalışmışlardı. Afrika'da yakından takip edilirlerken Afrika'da özellikle Libya, Mali, Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Eritre, Burkina Faso, Kamerun, Mozambik, Zimbabwe, Madagaskar ve Cezayir'in belirli bölgelerinde, kıta ülkelerinde çeşitli faaliyetlerde bulunuyorlar. Bundan sonra faaliyetlerini Afrika'da yoğunlaştırmaları beklenirken biz de bu haberi aktarmış olduk. Hoşça kalın.